Kanalımız, arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben suyla dolduracağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ayı. Neyse Google Play'e bas. Arkadaşlar böyle bir bölümler gelmesi istiyorsanız beğeni atın. Aldım. Ya koşamadım ya.
Evet, kaçamadım.
Hayır.
Biz korkunç değil.
Çok,
Öyle
çok hızlı geliyor. Şu kadar vallahi kadar.
ya.
Yani bak bu video.
Arkadaşlar.
Ya dönünce mi ya?
Yine mi? Evet. Çok tatlılık. Ya bu dayanamıyorum. Bir kere dayanamıyorum değil mi abi?
Evet. <laughs> Köpek yakalanmıyor. Neden köpek yakala?
Bak
İsmini koyalım.
Tommy. Tommy yes. Çok tatlısın.
Tamam. Tamam. Tom mi?
Tommy yes. Çok sıkıntı abicim. Çok öyle çok güzel oldu şimdi.
Bunlar ne?
Üç tane var abi.
Aa!
Bu sefer evet, dikkatli yapman lazım çünkü çok sıkıntı.
Çok hızlılar. Evet. Tamam neymiş? Bunun... Aa! Bak bu helikopter.
Abi seni yakalayacak.
Helikopter.
Abi.
O pro olduğunda pro değil.
İki oldu abi, hadi.
Ben bunu götüreceğim. Çünkü yeah. Aa, yes. Evet, çıkamıyoruz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Daha bunu başla abi. Başla.
Tamam.
Hadi abi yaparsın. Sana güveniyorum abicim. Arkadaşlar şimdi abi bunu yapıyor.
Evet.
Dikkatli abi. Tamam.
Oynamıyor.
Bu
Şey.
Bunun oynayacağım ben. Oyunu böyle kaldı. Ya bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne değil mi abi? Oyun, bu oyun ne?
Ön, anne şey gibi, süper gibi.
Hı hı.
Aa, seni gördüm. Sana da gittim.
Nerede?
Ya yine soğuk mu ya? Yine soğuk çıktı. Köpek osuruyor bak.
Hı hı.
Aslan.
Benim annem nerede?
Ya bu çocuklar bunu bastım.
Hayır, bir abi köpeği.
Tamam. Evet. Elması da götüreceğim. Isırık, nasıl ısırıklı köpekmiş.
Evet.
Allah yanlış yere bastım. Evet. Paramı harcamayacağım.
Evet, ben yaparım.
Ha buradayız. Hayır ya.
Köpek yaptı o da. O kadar oraya çıkıp dedi.
Kapat şunu Efe. Bu da tehlike.
Arkadaşlar kazandık.
Evet.
Arkadaşlar.
Kardeşim de kardeşim Emine de yanımda, bebekçikin elinde kamera. Baba, top oynayalım mı? Baba, baba ben de tablet istiyorum. Aa, de, Return. Bir daha. Losa'ya kal. La,
Bir daha da yapın.
Return. Bir daha da tekrardan diyor.
Bir daha yap.
Şarjımız şarj çok az. on sekiz. Biz üç köpek yetiştirmişiz.
Evet. Evet, katılmaması lazım. Tamam mı? Çünkü birisi bizi orada bize çekebilir.
Ee, bu da.
Ya burada abi, burada bak çık.
İyi, iyi, iyi,
Güzel ya ondan.
iyi.
Güzel ya bak. Köpekte.
Ne oldu?
Hav hav hav.
Şimdi bir
Ya çıkamıyor muyuz ya?
olamaz.
Hava havada.
Neyse. Şimdi bırakacağız.
Bak.
Olabilir.
Allah düşüyor adam lan. Ah.
Düş düş. Tabii düşsün. Olamaz. Hadi. Tut tut. Tut adam tutsana. Düşeceksin sen.
Bak adam bana. Aa! Bak adam Spider Kimotu gibi düşüyor.
Tut.
Dur. Tamam ben onu. Allah hayır. Kötü yapıyorum.
Ödemedim.
Kötü.
Adama yazık. Ödemedim. Yes, ödemedim. Ödemedim.
Oh. Ne bulduk?
Ödedim.
Popus lady. Hayır.
Bak öyle. Bak adamı onu işleyeceğiz. Hadi.
Kafası git.
Şimdi kafası <laughs> Kafası gitti. Bak öldü. Beni öldürecek.
Aa!
Ya öldürdün abi.
Baba daha oldu.
Evet. <laughs> Çok komik. Çok komik.
Biz baka gireceğiz. Biz baka yap yapıyor. Yap.
Arkadaşlar.
Evet arkadaş.
Day.
Bunu yanlış şey.
Kutu sizi de o, o durmuşsun adam. Bu bana var ya bizi korkutuyor.
Hayır, ben yanlış yere gittim.
Hayır. Hayır. Hangisi?
Ben açmayı unuttum. Hayır. Hayır, sarıya gitmeli. İyi kaldım. Bizi duyuyor musun? Buraya gelip de beni yakalasın da ben çık. Şimdi bilmiyorum. Aa öyle. Şimdi koy. Bir de, bir de.
Dat abi, dat dat. Dat abi. Odasını dat. Tamam mı?
E ben galiba kaldım.
Dat dat.
<laughs> Takılı kaldım, takılı. Arkadaşlar süper bir beğeni atmayı unutmayın.
El.
Ben nereden başlayacağım? Ya çok büyük yap.
Ya.
Tekrardan.
Çok
Ya bu oyun niye takıldı?
Arkadaşlar. Bir abim komik yaptı oyunu, değil mi abi? Biz ne? Bir de çıkmıyor. Bir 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 de de çıkış. Bir de çıkış.
Hayır, hayır.
Bir çıkış nerede yok? Bitti.
Bak öldü abi, hadi git. Bak öldü.
Evet, köpek buraya gidiyor.
Gördün mü? Hadi köpekçi.
Hayır. Onu terk et. Hayır ya.
İşim
Köpek ismi
Pani olsun, pani.
hayır. Mo ismi motor olsun. Motor. Motor. Sesini koyma, koymadık. İsmini sen söyle.
Abi hayır, o olsun. Anladım.
As. As. Sa.
<laughs> Çal.
Saz.
Çal.
Saz.
Çal. Ya.
Yeter. İsmi on yedi olsun.
Yeter. Evet. Abi dikkatli yok çünkü otur. Ya, tamam mı abi?
Bu hazırlanmıştı.
Ya. Allah'ım.
Değil mi?
Abi orası değil mi?
<laughs>
Sakın abi diye. Küçük varsa.
Biz nasıl biz mama.
Mama yiyeceğiz.
Aa!
Ya.
Arkadaşlar köpeğin ismini yazın, ismini ne olsun? Ay. Onu player'ları getirdi. Yaparı doksan
Dikkatli abi. Tamam mı? İki iki bas.
Ben bunu
Sakın abi değil.
ne?
Ve sen oraya gittin. Şap.
Hayır! Korkma. Kork.
Bana ne şeker? Abi.
Uh, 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 let me get up there. Thank you.
Köpek ben de köpek konuştu.
I'm gonna grab this. Hey, hey, Granny, watch this.
Miyav miyav.
Suck it. I should even see that. What is this?
Bu ne?
What we got here?
Bacı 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 çetta.
Pajip pajip.
Bacı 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 çetta. Bakın hadi bebeğin adı değil söylüyor.
Güzel. Ne? Ben de o. Yeniden başlayalım. Hmm, ben bir gülmek. Woman. Kapat. Ya kapattım ama ben. Çok kötü.
Yani çok ya.
Af af. Ne?
Evet.
No. Du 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 du.
Why have I just found out about this? This app is called Color by Number, and lately my daughter's been completely obsessed.
Facebook yap. Hayalde yap.
Whenever she has it, she just keeps out.
Arkadaşlar beni dördüncü okula gittiği için onun okulu uzun.
Arkadaşlar merhaba. Siz de çok mutluyuz değil mi abi?
Evet. Hadi kanalımızı. Hepinize bay bay süper bir bey. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Arkadaş. Arkadaşım
Ben de
sildim. Bu tükenmez kalem. Hayır bak.
Ali
Bu çok güzel.
Ali
Arkadaşlar dur yazacağım. Ben yazınca geliyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Süper bir beğeni atarsanız sevinirim. Ama şu gözü.
Arkadaşlar. Sizi çok mutlu isim yazın. Bize isminizi yazın. Değil mi abi?
Hayır. Sen bir dur.
Ay. Biz çok güzel yedik. Burada kendi doydu.
Arkadaşlar video. Ya beşte çekeyim beşte. Bunun ismini yazayım. Uyumuş. Neden?
Beş.
Yok.
Beş. Beş.
Ha. Ya.
Beş.
Ha buymuş. Şimdi o zaman bunu bilmiyorum. Ulan niye olmuyor? Pislik. Ya köpek sen de hiçbir şey istemiyorsun ya.
Hello. Ada.
Beslenmek istemiyorsun. Adını yazayım. Mi Ja Kim Dor.
Yok musun?
Tamam.
Bana ver bakalım.
Na I Kim Bo. Nasıl olsun?
Bakayım hangi size isterseniz.
Böyle
Bu benim.
Ay ya baba baba baba.
Siz uygulamaya kaçmışsa yaparsınız.
Doğru.
Ne yapıyorsunuz? O patladığında
Ha.
isterseniz.
Bak ya da ya. Vallahi zor zor. Arkadaşlar siz bir kanalının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepsi de. Bay bay.